Merhaba sevgili hanımlar, Zehra'nın El Emeği YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Tunus işi bu güzel patiğin yapımını paylaşacağım. İnşallah birlikte yapmaya çalışacağız. Benim patiğim 38 nolu ayaklar için şu kısım 31 sıra, 32 sıra. Siz istediğiniz kadar büyütüp veya küçültebilirsiniz. Ben bunun için 4 renk kullandım. Hemen renklerimi size göstereyim. Şöyle ana rengi krem kullandım. Şu çubukları yeşil olarak kullandım. Papatyaları da şöyle elimde bulunan nar çiçeği ve gri olarak kullandım. Siz istediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Patiğimize her türlü renk yakışacağına eminim. Her türlü renk yakışıyor zaten. Ben bu patiğimizi iki video şeklinde yapacağım inşallah. Şu kısmını bir video olarak, şu orta kısmını ve şuranın dönüş kısmını da bir video olarak anlatacağım ki yeni başlayan arkadaşlarımızın kafası karışmasın. Aynı zamanda benim tığım 3 numara Tunus şişi. Bu sapı kendim taktım. Benim elim sıkı olduğu için 3 numara kullanıyorum. Eğer benim gibi eliniz sıkıysa 3 numara kullanın. Eliniz gevşekse de 2,5 numara şiş kullanmanızı tavsiye ediyorum. Patiğimizin yapımına başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Abonelikler kesinlikle ücretsizdir. Şimdi hemen başlayalım patiğimizin yapımına. Benim bütün patiklerim 23 ilmek üzerine kurulu. Ben 23 tane zincir çektim. Her bir zincirin içinden birer tane ilmek çıkardım ve 23 tane ilmek ördüm. Sonradan da iki sıra böyle ön hazırlık olarak iki sıra krem ördüm. Şimdi hemen bu sırada başlayacağız modeli kurmaya. Krem ipimizle devam ediyoruz. 2, 3, 4. 4 tane krem ördüm. Burada yeşil ipimize geçiş yapıyoruz. Hemen yeşil ipimi sabitliyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. 2, 4, 5. 5 tane yeşil ördüm. Tekrar krem ipime geçiş yaptım. 3 tane krem ördüm. Burada nar çiçeği ipime geçiş yapıyorum. 2 tane nar çiçeği ve pembe de diyebiliriz. Pembe pembe ördüm. Geri kalanların hepsini kremle örüp geri dönüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 9 tane de krem ördüm. 2, 4, 6, 8, 9. 9 tane. Bu sıramızda ne yaptık? Bu sıramızda 2, 4, 4 tane krem ördüm. 5 tane yeşil ördüm. 3 tane krem ördüm. 2 tane pembe ördüm. 9 tane de krem ördüm. Hemen geri dönüyoruz.
Tekrar krem, şunu bir köşeye alalım. Kamera odaklanmasın. Tekrar krem ipimizle devam ediyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane krem ördüm. Pembe ipime geçiş yaptım. 2 tane pembe ördüm. 2 tane krem ördüm. Tekrar 2 tane pembe ördüm. Krem ipime geçiş yaptım. Geri kalanları kremle örüp geri dönüyoruz. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Arkadaşlar bu köşeyi çift katlı alıyoruz. Tek böyle tek katlı değil de şöyle çift katlı alıyoruz. Çift katlı alınca köşeler daha düzgün ve güzel duruyor. Bir de arkadaşlar ben köşeleri böyle iki ilmeği birden geçiriyorum. Bazı arkadaşlar yanlışlıkla yaptığımı sanıyorlar. Bunu iki ilmek olarak geçiriyorum ki şu köşeler daha sıkı ve daha güzel oluyor. Sonra da bu iki ilmeği birer tane olarak tekrar geri ilmek olarak örüyorum. Sonra diğerlerini de böyle birer tane. Tekrar krem ipimizle devam ediyoruz. 1, bir tane ilmeğimiz vardı. 2, 3, 4. 4 tane krem ördüm. Burada yeşil ipime geçiş yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane yeşil ördüm. 2 tane krem. 1, 2. 2 tane krem ördüm. Burada gri ipimize geçiş yapacağız. Hemen gri ipimi sabitliyorum. 2 tane gri örüyoruz. 2 tane gri ördüm. Tekrar krem ipime geçiş yaptım. Geri kalanların hepsini krem örüyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Buradan arkadaşlar 2 ilmek bir yapmıştık ya dönüşlerde, 2 tanesini bir yapmıştık. Onları birer tane alıyoruz.
Şöyle iki katlı köşeleri iki katlı alıyorum. Benim köşelerim daha düzgün ve güzel duruyor. Siz istediğiniz başka yöntem, bildiğiniz başka yöntemler varsa öyle de yapabilirsiniz. Ama ben bütün patiklerimde bu yöntemi kullanıyorum. Köşeleri daha sıkı ve daha güzel oluyor. 2, 4, 6, 8, 9, 9 tane de krem ördüm ve geri dönüyorum. Tekrar krem ipimize devam ediyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane krem ördüm. Krem ipimi bıraktım. 2 tane pembe ördüm. Tekrar 2 tane krem ördüm. 2 tane krem ördüm. 2 tane pembe ördüm. Geri kalanların hepsini krem örüp geri döneceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Köşeleri çift katlı alıyoruz. Evet. Bu sıramızda ne yaptık? 2, 4, 6, 8, 10. 10 tane krem, 2 tane pembe, 2 tane krem, 2 tane pembe, 2, 4, 6, 8, 2, 4, 6, 7 tane de krem örüp geri dönüyoruz. Tekrar yeşil krem ipimizle devam ediyoruz. 2, 3, 4. 4 tane krem ördüm. Şimdi yeşil ipime geçiş yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane krem ördüm. Yeşil ördüm. Krem ipime geçiş yaptım. 1, 2, 3. 3 tane krem ördüm. Tekrar pembe ipime geçiş yaptım. 2 tane pembe ördüm. Krem ipime geçiş yaptım. 2 tane krem ördüm. Gri ipime geçiş yaptım. 2 tane gri ördüm. Tekrar geri kalanların hepsini krem ilmek örüp geri dönüyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane de krem örüp geri dönüyoruz. Evet, yavaş yavaş modelimiz ortaya çıkmak üzere. Çok hoş bir model. Arkadaşlar beni Instagram sayfamdan da takip edebilirsiniz. Zehra'nın El Emeği diye. Oradan da orada ördüğüm ön modellerimi görebilirsiniz. Tekrar krem ipimizle devam ediyoruz. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 tane krem ördüm. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. 14 tane krem ördüm. Buradan gri ipime geçiş yaptım. 2 tane gri ördüm. Tekrar krem ipimize geçiş yaptık. 2 tane krem ilmek ördüm. Tekrar gri ipime geçiş yaptım. 2 tane gri ilmek ördüm. Krem ipime geçiş yaptım. 3 tane de krem örüp geri dönüyoruz. Tekrar krem ipimize devam ediyoruz. 2, 3, 4. 4 tane krem ördüm. Yeşil ipime geçiş yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 tane yeşil ilmek ördüm. Tekrar krem ipime geçiş yaptım.
1 2 2 tane krem ördüm. Burada pembe ipimi geçiş yaptım. 2 tane pembe. Geri kalanların hepsini krem örüp geri dönüyoruz. 1 2 3 4 ve 5. 5 tane de krem örüp geri dönüyoruz. Evet. Modelimiz çok güzel ortaya çıktı. Arkadaşlar iplerin çokluğuna bakmayın. Basit bir model. Çok zor bir model değil. Herkesin örebileceği bir model. Evet, tekrar krem ipimize devam ediyoruz. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. 14 tane krem ördüm. Tekrar burada gri ipime geçiş yaptım. 2 tane gri ördüm. Tekrar 2 tane krem ördüm. Tekrar gri ipime geçiş yaptım. 2 tane gri ördüm. 3 tane de krem örüp geri dönüyoruz. Bu sırada ne yaptık? Bu sırada 14 tane krem, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. 14 tane krem, 2 tane gri, 2 tane krem, 2 tane gri, 3 tane de krem örüp geri dönüyoruz.
Evet. Tekrar krem ipimizle devam ediyoruz. 2, 3, 4. 4 tane krem ördüm. Yeşil ipime geçiş yaptım. 2, 3, 4, 5. 5 tane yeşil ördüm. Krem ipime geçiş yaptım. 1, 2, 3. 3 tane krem ördüm. Burada tekrar pembe ipime geçiş yaptım. 2 tane pembe ördüm. Krem ipime geçiş yaptım. 2 tane tekrar krem ördüm. Burada 2 tane gri, 2 tane gri ördüm. Geri kalanların hepsini kremle örüp geri dönüyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane de krem örüp geri dönüyoruz. Evet. Çok güzel oldu. Modelimiz ortaya çıktı. Tekrar krem ipimizle devam ediyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane krem ördüm. Burada pembe ipime geçiş yaptım. 1, 2, tekrar krem ipime geçiş yaptım. 2 tane krem ördüm. Tekrar 2 tane pembe ördüm. Geri kalanların hepsini krem örüp geri döneceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane de krem ördüm. Geri dönüyorum. İplerin karıştığına bakmayın. Ben videoyu kesmemek için iplerimi açmıyorum. Kolay. Çok kolay bir model. Örmesi de, bu modelin örmesi de bir o kadar zevkli.
Tekrar krem ipimizle devam ediyoruz. 2, 3, 4. 4 tane krem ördüm. Yeşil ipime geçiş yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane yeşil ördüm. Tekrar 2 tane krem, 2 tane gri, tekrar 2 tane geri kalanların hepsini krem örüp geri dönüyoruz. 2, 3, 4, 5, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 9 tane de krem örüp geri döneceğiz. Arkadaşlar şimdi biz neredeyiz? Şuradayız. Model ortaya çıktı zaten. Şu kısımdayız. Şurada. Şurada. Videoyu başa alıp veya şuradan bir tane toplu iğne takarak hangi sıradaysanız o sırayla ilerleyebilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Model ortaya çıktı. Tekrar aynı şeyleri tekrarlamaya gerek yok. Videoyu geri sarıp örebilirsiniz. Şimdilik bu videomuzu burada sonlandırıyorum. Başka videolarda bu videonun, bu modelin şurada, şu orta kısmını öreceğiz inşallah bunun devamında. Şimdilik bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.